Şu işi bir öğretemedim size. Ay maşallah.
Gençler sakin.
Toros'umuz da var.
Sakin.
Sağ ol.
Sakin. Sağ ol. Sağ olun, ortada birleşiriz.
Abi çok kötü kasıyor ya. He? Gelen adam sayısından ötürü manyak bir kasma söz konusu.
Abi silah yok. Silah
Resmen da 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 yapıyorum ya.
Enes girebilirsem gireceğim bu aradan.
Gir gir, şunların hepsini öldür. Mermi bitti. Aa buldum.
yok olabilir. Böyle bir şey mi var abi?
UMP var. Silahın yoksa al.
Alabilirim, alırım.
UMP mi var?
He, öbür tarafta.
Gelen var. Yan evdeler. Yan evde.
Nerede lan UMP?
Lan kaç tane mermi mal oldun lan? Vur lan şunu. 45 ACP var mı?
Yok ya, bende UMP var da.
Ya o değil de her yer adam anasını satayım ya.
Fazla mermi yok. Verir.
Enes karşı bina.
Geleceğim bir saniye.
Adam gidiyor bak. Oğlum mermim bitti lan. 2 mermi kaldı. 2.
Yanaş.
Yanaşamam ki.
Bana yanaş bana.
Nerede lan adamlar?
Mermi topluyorum bu adamlardan.
Enes.
Geliyorum hemen. Aha da geldim.
Gördüm. Hadi oğlum kafayı.
Hangi bina? İşaret çak.
Bak düştü.
İşaret çak. Ha bu önüm, bu mu öbürü mü?
Hah. 2 diğeri.
Geldi mi leşi?
Bana kit atsanız lan. Var mı kitiniz?
Gel. Gel.
At. Bebeğim.
Az şurada can tazeleyeyim de.
Tazele tazele yiyelim. Şu büyük sarılı marılı ev var ya, bina.
Heh.
Market gibi, onun arkasında adam var.
Aynen, az önce oraya geçerken gördüm bir.
Haydi ne yapıyoruz ama şey de var ya, hava saldırısı da var ya.
Oho, iki kişi. Gördüm adamları, bak gel. Başkan gel.
Geliyorum, arkandayım ben.
45 ACP lazım. Nereden sıktı?
Şu an göstermiyorum. Göreceğiz.
Gördüm birini.
Nerede?
Sol mavi dolu.
Aynen.
Beni biraz sol taraftan da
Oraya gene geçen oldu.
Geldim. Dayan.
ne kalır. Tam sıkıntı yok.
Arka var.
Gel sen bak.
Bekle, kıpırdama.
Sen bak ona.
Başkan sende.
Tamam.
Geldi kapıdan. İçeride.
Kit var mı kit? Enes kit var mı?
Attım. Bıraktım.
Ver.
Sağda da adam var başkan.
Beni bakın oğlum. Beni besleyin. Beni besleyin.
Sol sende yeğenim. Bura temiz.
Bura değil.
Scar alıp geliyorum. Bekir abi sana 45 ACP lazım mı?
Yok vereyim mi?
Yok yok.
Ya o değil de.
Tamam mıyız?
Tamamız da. Adamlara bakamadım ya. Ama illaki adam vardır gene.
AK var ha burada.
Al.
Adam.
Adam değil o. Dedim şeyle vurayım.
Allah.
Dedim başkan bırakırdım ya. Diyorsun adam oldu mu?
Yok, önemli değil.
Adam.
Abi ne biçim kastı ya. Farkında mısınız? Şu Toros'u alıp da gidelim. Aa, turuncu açılmış lan. Turuncuya yakınız.
Bende turuncu kırmızı var.
Turuncuya gidelim o zaman.
O değil de.
Tuttan bir şey almadım.
Arabayı alıyor musun?
Alıyorum şimdi.
Ekrem o adam öldü. Selası okundu.
Yok gördüm de mouse şeyde ayarları yapmaya çalışıyordum ya.
Garanti alıyor yani.
Aha geldi, motor geldi. Öldü mü hepsi?
Öldü galiba.
Yok.
Ölmemiş lan.
Kafaya yedi o bir tane. Şimdi öldü.
Lan beni kaldırın.
Evet.
Sendeyiz.
Kasayı alayım. Bırakayım.
Baba bak.
Enes gene botları savuyor.
Denizden geliyordu ha, bot değildir.
8'im var galiba.
6. Oo, şeydeler, farmdalar. Yalnız önümüzde cover yok, dikkat edin. Buradan kesiyor.
Nereden kesiyor dedi?
Tam da.
Gördüm. Şurada biri var yanlış hatırlıyorsam. Doğru mudur?
Göremiyorum.
Ki.
Arka sıkıyor.
Vallahi almadım kaskı. Almışım. Anam herif bana sıkıyor ya.
Ne bırakayım ki ben? Sağdan oynayabilir miyiz?
Arabayla oynarız.
Arabayla oynayalım. Duvar dibine yapışmamız lazım.
Araba pert ya. Araba patlayabilir ha.
O zaman arabayla iki kişi önden gitsin, bir kişi arkadan koşsun.
Araba patlayacak gerçek.
Dışarıda biri. Biri dışarıda, dikkat edin.
Ben sağ tarafa bakıyorum. Sağ tarafta kimse yok.
Var var, orada biri var.
Geldi geldi. Çık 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 çık.
Aa bomba attı.
Canını aldım onu.
Geliyorum, beni koruyun başkan.
Bekle.
Lan Uzi ile bayılttı beni. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Orada Enes de gelmiyor şu anda. Sıkıyor sadece. Gelmiyor.
Deniz başkan.
İki kişi orada geliyor.
Başkan Deniz.
Geliyor. Sağ taraf geliyor.
Deniz Deniz. Ha orayı hallet, orayı hallet. Geldi. Geldi arkanda.
Tamam geldi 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 geldi.
Arkandaydı.
Geldi.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Başkan Deniz. Deniz geliyor, tekne geliyor. İki tane. Kaç başkan, canını bas, hiç zorlama, hiç zorlama. Tamam, bana oynayabilirsen. Şuradaki tekneyi patlattın mı?
Hepsi tamam buranın ya.
Vallahi iyi atlattık ha buraya.
Bir kişi kaldı da. Canım yok.
Denize çekmiş tekneyi, pezevenk geçmiş yana. Tam da geleceğim zaman yapılır mı bu?
3 kaskı vardı. 3 kere vurdum herif falan.
Burada biri bayılmıştı. Şey oldu mu?
Öldü öldü.
Direkt mi öldü yani?
En sonuncusu direkt öldü.
Alan burada, mecbur buraya gelecek de. Karşıya vermesin la.
Vermez ya.
Aha geliyor. Garibim ya.
Enes Türk rekoru geliyor galiba.
Garibim eceline susadı ya. Üzüldüm ha.
Yapacak bir şey yok.
Türkmüş, üzüldüm şu an.
Yine benim katkılarımla.
Yeter.